Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Men la yeşkurin nâse la yeşkurillah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz bir gece namaz kılarken o kadar çok ağladı ki, sakalından süzülen gözyaşları göğsüne, hatta yere damladı. Bu hali gören Hazreti Ayşe hayret ederek, "Ya Resulallah, Yüce Allah senin geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affettiği halde niçin ağlıyorsun?" diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi: Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı? Aziz müminler, Peygamberimizin gözyaşlarında saklı olan şükür, yapılan iyiliğin değerini bilmek ve iyiliğe iyilikle karşılık vermektir. Namazın anlamında var olan şükür, maddi ve manevi bütün nimetlerin asıl sahibinin Allah Teala olduğunu idrak etmektir. Kulun dilinde daim olan şükür, Allah'a gönülden itaat edip, günahlardan uzak durmak suretiyle nimete minnettar olmaktır. Kıymetli Müslümanlar, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Artık siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Rabbimiz Vehhab'tır, Rezzak'tır, Melik'tir, Kerim'dir. Küçük büyük, zengin fakir, güçlü zayıf, her insan hayatını ancak onun verdiği imkan ve ikram sayesinde sürdürebilir.
Bu gerçeğin farkında olmak, kadir kıymet bilmek ve nimetin sahibine şükretmek, mümin bir kul olmanın vazgeçilmez gereğidir. Mümin, Rabbine olan minnettarlığını bütün varlığıyla hisseder, dile getirir ve gösterir. Kalbiyle şükreder. Rabbini daima gönlünde taşıyarak ona karşı borçlu olduğunu bilir. Diliyle şükreder. Rabbini her an övgüyle anar. Bedeniyle şükreder. Elini, dilini, gözünü, kulağını iyi işlerde kullanarak her türlü çirkinlikten uzak tutar. Mümin bilir ki aklın şükrü iman etmek ve faydalı bilgi üretmek, ilmin şükrü bildiğini öğretmek ve uygulamak, malın şükrü ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak, sağlığın şükrü ise hayırlı bir insan olmak için çalışıp çabalamaktır. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz buyurur ki, İnsanlara teşekkür etmeyen, Allah'a da şükretmez. O halde mümin, kendisine yapılan hiçbir iyiliği küçük görmez, nankörlük ve kibir göstermez. Anne babası, eşi ve çocukları başta olmak üzere iyilik gördüğü herkese teşekkür etmekle mutlu olur. Aziz Müslümanlar, Rabbimiz şekûrdur. Yaptığımız faydalı işleri ödüllendirir. Hırslı ve açgözlü davranmayan, aksine kanaatkar ve nimete razı olan kullarını sever. Hutbemi bu hakikati anlatan bir ayetle bitiriyorum. Hani Rabbiniz şöyle duyurmuştu: Andolsun eğer şükrederseniz elbette size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz hiç şüphesiz azabım çok şiddetlidir.